Şimdi Levent, biraz seninle maçı konuşacağız ama öncesinde sana şunu sormak istiyorum. Sence yarın kaç kaç maç biter?
Ya tabii şimdi haberde de bahsedildiği gibi çok önemli eksiklerimiz var. Açıkçası ben bir...
Seninle konuşmuştuk, Deniz'i seyretmek istiyorduk.
Evet. Tabii evet. Yani hatta ilk kadro açıklandığında yine burada beraberdik seninle.
Evet.
Deniz'in performansı, işte Doğucan'ın performansı, genç oyuncuların performansı vardı. Merak ettiğimiz konulardı bunlar. Onların performansını merak ediyorduk açıkçası. Bakalım belki de Karadağ maçında farklı isimleri görebiliriz. Ama ilk olarak bu karşılaşmayı, Galler maçını atlatmamız gerekiyor. Galler önünde ben açıkçası kendi evimizde favori olduğumuzu düşünüyorum. İlk maçı bir puanla oradan Galler deplasmanından bir puanla ayrılmıştık ilk maçtan. Önemli eksiklerimiz var tabii ki. İlk maça da baktığımızda aslında ilk maçta çok istediğimiz oyunu sergilediğimizi söyleyemeyiz. Şu anda da kadroda bir yandan arkamızda Ferdi yok, Çağlar yok, Deniz yok.
Ferdi yok.
Ahmet Kutucu da sakatlandı. Çağlar'ın zaten bir aylık bir süresi var. Dizinde bir ödem ve gerilme vardı. Ferdi'nin de sol ayak baş parmak sakatlanmıştı. Kapsül yırtı. Ahmet de bugün açıklandı sakatlığı. Bertu ve Yasin Özcan dahil edildi. Bertu zaten geçmiş maçlarda da görev almıştı. Yasin Özcan da Kasımpaşa'da çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Eren Dinkçi teknik heyet kararıyla bu iki karşılaşmada olmayacak. Onu söyleyelim. Emirhan Topçu'nun dişinde bir problem vardı. O da antrenmanlara katılıyor. Kenan yok ve İrfan Can yok Galler maçında. Önemli eksikler tabii ki. Hem Kenan Yıldız'ın hem de İrfan Can Kahveci'nin yoklukları. Bakalım yarın nasıl etkileyecek?
Ki gruba baktığımızda Galler'de önemli bir rakip diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Zaten puan durumu da az önce ekrana geldi. Şu anda 10 puandayız. 8 puanlı Galler. Ve İzlanda'nın da 4 puanı var. Yani ilk iki aslında Türkiye Galler olacak gibi ama yarınki maç çok kritik. Yani grubun tablosu açısından, ilk iki ve liderlik açısından çok kritik diye düşünüyorum. Burada yarın biz en az bir puan bile alırsak bence ilk iki bitirmemiz çok sürpriz olmaz diye düşünüyorum ama kazandığımız takdirde de puan durumu da şimdi geldi. Kazandığımız takdirde de 13 yapıyoruz. Bir maç kala zaten lider grubu bitirmeyi ve A Ligi'ne yükselmeyi garantiliyoruz. Yarınki maç çok kritik. Galler önünde oynayacağımız karşılaşma. Kolay bir takım değil ama Galler maçında olduğu gibi veya diğer karşılaşmalarda olduğu gibi oyun disiplinine sadık kalırsak, savunma anlayışımızı bir şekilde onlara dikte ekleyebilirsek ben açıkçası buradan yarın 3 puan alacağımızı düşünüyorum.
Peki sence kaç kaç biter maç?
Güzel soru, zor soru.
Bu arada seyircilerimize de hemen soralım. Sizce yarınki maç kaç kaç bitecek? Siz de yorum ve görüşlerinizi HT Spor hashtagini kullanarak <laughs> belirtebilirsiniz.
Ben 2-1 diyeyim o zaman.
Kimler gol atacak sence?
1-1 veya 2-1 içimden geçiyor.
Ben 3-1 diyorum.
O sen biraz daha net bir skor.
Kimler? Ben evet. Bu arada hemen muhtemel 11'imizi de ekranlarımıza getirelim.
<laughs> Tamam, bir bakalım. Merak ediyorum açıkçası.
Sence kimler gol atar? İsimleri de senden alayım. Tahminlerin.
Şu anda muhtemel geldi. Zeki, Merih, Abdülkerim, Mert, Orkun, Hakan, Yunus Arda, Kerem Barış. Ben sanki yarın Arda'dan bir gol bekliyorum. Ama ikinci ismi bilmiyorum. Şu anda hissedemedim fazla ama Arda Güler sanki yarın bir gol atacak gibi.
Ben de Kerem ya da Yunus'tan mutlaka bir gol. Hatta bir de asist bekliyorum. Birinden bir gol, birinden bir asist.
<laughs> Bir gol, bir asist.
Hakan'dan da bekliyorum. Ben de Arda ya da Barış'tan da bekliyorum. O yüzden 3 dedim.
Sen artık şu an 4'e 5'e gitti maç.
<laughs> Umarım.
<laughs>
Evet, bakalım yarınki maçta nasıl sonuçlanacak. Bir de karşı takımın istersen Galler'in muhtemel 11'ine bakalım.
Tamam, bakalım hemen.
Ekranlarımıza getirelim.
Evet, yani
Baktığında özellikle şu oyuncuya dikkat etmek lazım diyebileceğin, hani bu önemli bir oyuncu diyebileceğin bir isim var mı?
ya tabii ki fizikli bir takım. İlk maçta da gördük bunu. Hatta ilk maçta bizden daha fazla topa sahip oldular. Yanlış hatırlamıyorsam %60'lara 30'lar gibi bir şeydi Galler'in topa sahip olma oranı. Daniel James ileri uçta tehlikeli bir isim. Yine Harry Wilson, o da Fulham oyuncusu, çok tehlikeli bir isim. Aynı zamanda sağ açıkları Johnson, o da önemli bir isim. Yani bu üç isme dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii savunmada da fizikli oyuncuları var. Özellikle stoperleri ve bekleri her zaman Galler'in sert ve fizikli oyunculardan olmuştur. Yani gol yememek lazım. İlk golü atabilirsek ben en kötü beraberlik alacağımızı düşünüyorum. Ama ilk golü yediğimiz takdirde de Galler savunmasını açmak çok kolay olmayabilir. Hele ki forvet pozisyonunda sıkıntılarımız, problemlerimiz varken.